Bu ne şimdi böyle ya? Bu mudur yani? Sanat bu mu? Bu sanat mı şimdi? Böyle bir şey mi sanat?
Modern zamanlardayız Selim. Bizim bildiğimiz sanat eskide kalmış.
Ya yapmayın başkomiserim ya. Hangi zamanda olursak olalım. Böyle sanat mı olurmuş?
Bakalım Doktor Ümit Yazman ne diyecek?
Alayına psikopat teşhisi koymazsa ben de adam değilim.
Hadi gevezeliği bırak da şu Ümit'i ara. Neredeymiş?
Ulaşılamıyor.
Sevinç de açmıyor.
Şimdi işin yoksa adres tespiti yapılır.
Hadi sen Ümit'i ara, ben de Sevinç'e bakayım.
Ne haber Zeynep?
İyilik.
Güzel. Bu inşaatta bulunan kızın dosyası ulaştı mı elinize?
Oho. Toplanan deliller bile ulaştı da çoktan çalışmaya başladım bile Selimciğim.
Vay. Var mı bir şey?
Maktulün iç çamaşırlarında sperm örneklerine rastladım. DNA analizine gönderdim.
Başka bir şey?
Çantasındaki eşyalarda sadece kendi parmak izleri var Selim.
Bu olay yerinden alınan kan izleri.
DNA analizinin sonuçlarını bekliyoruz.
Efendim başkomiserim.
Ne yaptın Selim? Bulabildin mi Ümit'in adresini?
Buldum başkomiserim. Ben de şimdi kriminale uğradım. Birazdan çıkıyorum buradan. Siz ne yaptınız? Sevinç'le ilgili bir şey?
Evde kimse yok. Telefonunu da açmıyor. Ümit'in adresini mesaj atsana bana. Orada buluşalım.
Tamam. Görüşürüz.
Ümit Bey?
Evet. Ümit Koçaklı, 27 yaşında, maktulün erkek arkadaşı.
Başkomiser Orhan.
Bir sorun mu vardı?
Sadece birkaç sorumuz olacaktı. Öğrendiğimiz kadarıyla dün gece arkadaşlarınız Aslı ve Sevinç'le birlikteymişsiniz.
Evet ama anlayamıyorum. Bir şey mi oldu?
Aslı. Dün gece öldürülmüş. Ne oluyor lan? Oy, çıkardı çocuğu.
Ne istiyorsunuz benden?
Dün gece olanları bize anlatmanı.
Gece bardan birlikte çıkmışsınız.
Doğru. Eve geldik sonra takıldık biraz.
Üçünüz beraber miydiniz?
Evet.
Sonra?
Çok içmişim herhalde. Sızmışım. Sonrasını hatırlamıyorum.
Kız arkadaşınız öldü. Sevinç ise kayıp. Onları en son gören de sizsiniz.
Efendim? Evet. Hangi hastane? Tamam, hemen geliyoruz. Başkomiserim Sevinç'i bulmuşlar. Yaralıymış, hastaneye kaldırmışlar.
Hastaneye getirdiklerinde durum nasıldı doktor?
Sersemlemiş gibiydi. Yaptığımız testler sonucunda idrarında uyku ilacına rastladık.
Çok kan kaybetmiş miydi?
Hayır, vücudunda çok sayıda kesikler var ama hepsi tamamen yüzeysel.
Görüşebilir miyiz?
Tabii ama üzerine fazla gitmeyin bence. Çok sarsılmış.
Tamam. Tabii, merak etmeyin.
Sevinç Gökçetin, 22 yaşında, maktulün arkadaşı.
Sevinç Hanım, geçmiş olsun.
Şimdi biliyoruz zor bir durum. Ama mümkünse ne olduğunu anlatabilir misiniz bize?
Hatırlamıyorum. En son Aslı'yla Ümit'lere gitmiştik. Takıldık biraz. Sonra Ümit sızdı galiba.
Ne var kızım ya? Dökülmüşsün hemen.
<coughs> Midem çok kötü.
<laughs> Çarptı tabii.
Öleceğim galiba.
Dur kızım ya. Daha yeni başladık. Hadi gidiyoruz.
Hiç halim yok.
Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Hadi gidelim.
Sonra ne oldu?
Aslı beni çekiştiriyordu. Sonra hatırlamıyorum. Kendime geldiğimde polisler vardı etrafımda. Tek hatırladığım çok acı çekiyordum.
Sevinç Hanım, gece uyku hapı içtiniz mi?
Hayır. Hayır ama Ümit bize bir ara bir hap verdi.
Hı?
Yok, ben almayayım. İyiyim ben.
Hadi Sevinç, sıra sende.
Hadi ya kızım, al şunu ağzına. Çok güzel bir şey bu.
Hapı içmediniz yani.
Hayır.
Peki başka bir şey var mı?
Maalesef hatırlamıyorum.
Peki Sevinç Hanım, aklınıza bir şey gelirse dışarıdaki memur arkadaşa söylersiniz. O bize haber verir. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Kızı kim bulmuş?
Burada çalışan bir işçi bulmuş komiserim.
Tamam, çağırın gelsin buraya.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun başkomiserim.
Burası resmen çöplük gibi ya. İşiniz zor.
Görünüşe göre binanın müdavimi çokmuş başkomiserim.
Burası bitene kadar biz emekliye ayrılırız vallahi.
Bir şey çıkarsa haberimiz olsun.
Tabii başkomiserim.
Gel bakalım.
Yavuz Aydınoğlu, 44 yaşında, inşaat işçisi.
Anlat bakalım ne oldu?
Şimdi komiserim ben çalışıyordum.